Bismillahirrahmanirrahim. Nefsimizin arzularını nasıl kontrol edebiliriz? Zayıf anlarımızda ve özellikle yalnızken.
Don't be alone.
Yalnız olmayın.
Alone means you are alone.
Yalnızsanız nefsinizle baş başasınız demektir. Hiçbir zaman yalnız değilsinizdir.
If you feel you are weak,
Zayıflığınızı hissediyorsanız gidip güç bulun, kuvvet bulun.
go find strength. Be alone.
Yalnız durmayın
Go and find strength.
ve gidin kuvvet bulun.
Strength is an action.
Nerede bulacaksınız kuvveti?
Strength.
Yaptığınız amellerde en iyisi cemaatle olmaktır. Bunu yapıyor musunuz?
Find strength.
O zaman gücü bulursunuz kendinizde.
Because so many times when you are alone, you have that conference, conversation.
Çünkü pek çok zaman yalnızken kendi nefsinizle o konferansa, o konuşmaya girdiğinizde o diyaloğa bütün hepsi kaybolur.
Disappears. One another brother.
Bir kardeşinizle görüştüğünüzde, cemaatten olan biriyle karşılaştığınızda, Peygamber Efendimiz hakkında, büyük şeyimiz veya şeyimiz hakkında konuşmaya, muhabbete başladığınız anda yok olur ortadan.
Community. One
Demek ki gerçek bile değil öyle bir anda kayboluyorsa o muhabbet. O nefsinizde olan diyalog.
And the ego's desire, the ego's
Nefsinizin arzuları
the fertile ground is when you're alone.
yalnızken ve zayıfken olur en fazla zaten.
Now, if you tell me, oh, I'm always weak,
Ben hep zayıfım diyorsanız ne yapabilirim diyeceğim o zaman size.
then always say the cup half empty.
Hep işte kabımın yarısı boş diye üzülüyorsunuz.
I'm saying the cup is empty.
Ben size kabınızın yarısı hep dolu.
Oh, I'm
Ben ya dolu diye sevin derken siz hep yarısı boş diye üzülüyorsunuz. Bu bir görüş açısıdır. Bu bir e,
If you say, I cannot help, I'm always, then you are
yaklaşımdır. Ben hazır yardım edemem çünkü hep zayıfım diyorsunuz. Çünkü o zaman kendinize zaten sabotaj ediyorsunuz. Çünkü devamlı yalnızım, devamlı zayıfım diyorsunuz.
want to be not
Yalnız olmamayı isteyeceksiniz. Yalnız olmayı isterseniz yanlış zaten.
sick and tired of being alone,
Eğer yalnızlıktan bıktıysanız o zaman zaten cemaatle olmak isteyeceksiniz. Allah size birini, birilerini yollar.
take that one step.
Eğer o bir adımı atarsanız ona yaklaşmak için sabrınız o zaman size bir şeyler açar ve yalnız olmazsınız artık.
Patience sometimes that's when you find. So that becomes where the control
İşte o zaman nefsinizin ve arzularınızın kontrol etme haliniz daha kuvvetli, daha güzel olur. Pek çok zaman
old habits.
eski kötü alışkanlıklarınızdan kurtulmak.
When you're confronted The ego and the desire,
Nefsleriyle ve arzularıyla karşılaştığı zaman insanlar o hoşuna gidiyor. İtmeye, kurtulmaya kalkmıyorlar.
what
Kendilerini zayıf hissettiklerinde ne yapacağız şimdi diyorlar. Hiç kavga etmiyorlar, ona karşı mücadele etmiyorlar. Yalnız kaldıklarında diyorlar ki işte benim bu, ne yapayım?
Allah subhanahu wa ta'ala
Allah subhanehu ve teala Peygamber Efendimiz vasıtasıyla inananlara buyuruyor ki cemaat olun, beraber olun.
being alone.
Yalnız olmak, yalnız kalmak, kendini yalnızlığa sevk ettirmek çok postmodern, iğrenç bir şeydir.
Are we alone?
Yalnız mıyız?
Reality.
Gerçekte yalnız mıyız? Evet, yalnızız.
But in reality,
Ama gerçekte sadece Allah yalnızdır.
loneliness is one thing.
Yalnız olmak başka bir şey. Öyle bir şeydir ki Peygamber Efendimiz dahi
He is scared.
o, o bile korkar bundan.
So, find
Kendinize arkadaş bulun. İyi arkadaşlar bulun. İyi cemaat bulun. Bunu yapın.
being alone.
Rabbinizin sözünü dinlemiş olursunuz. Allah ne diyor? Ne buyuruyor? Salihinlerle olun, salihlerle olun. Yalnız olun demiyor. Salihlerle olun buyuruyor. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.